Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın bunlar da eşe attığımız kuşların bir bölümü. Yani uzun bir video çekip öbür eşe attığımız kuşları da gösterdim. Yani biliyorsunuz benim kuşlarım genelde dumanlı, boz dumanlı ağırlıklı. Bu dumanlar, boz dumanlar, dumanlı kirler hep aynı soy. Arkadaşlar bize tek soy. iki üç soy daha kuş var ama onlar bir çift, iki çift nadir ama genelde hep tek soy. Bakın arkadaşlar. Bunlar eşe attığımız kuşlar. Soğuk bir pazar günü. Hava gerçekten çok soğuk. Ee, işte böyle çakallar da çıkıyor. Neyse videomuza dönelim. Bakın arkadaşlar. Hatta dişimizin bir tanesini belini kırmış. Yumurtayı almış galiba. Hatta şu dişimiz de belini kırmış. O da yumurtayı almış. Eşya atalı da fazla bir zaman olmadı ama kuşlarımız neredeyse yumurtayı almış. Hava çok soğuk arkadaşlar. Vallahi ben donuyorum. Kuşlar döşüyor. Arkadaşlar soğukta bir emek veriyoruz. Sizler için video çekmeye çalışıyoruz. Bir beğeni yapalım. Kanala abone olmayan arkadaşlar için bir abone olalım. Beğenilerinizi esirgemeyin. Bol bol beğeni yapalım. Parmaklar boş durmasın, çalışsın, beğeni yapsın. Şimdi arkadaşlar nasıl göstereyim? Şu boz dumanlı perçem dişi. Şu arkadaki dumanlı dişi. Şu öndeki sırtı beyaz dumanlı dişi. Şu arkadaki dumanlı benekli erkek. Şu kanadı kesiyor olan erkek. Şu tek ak kuyruklu olan o da erkek. Şu son yemlerini yesinler. Aa, yabani beklenen geldi. Arkadaşlar bu yabaniler de hiç fırsat vermiyor. Ben gibi yabanilerden bakan varsa, bir çözüm olan varsa da söylesin. Ya git. Bakın arkadaşlar ne kadar yüzsüz bir şey. Ben kovalıyorum o gitmiyor. Gerçi hayvana da diyecek bir şey yok. Hayvanlar aç. Yapma yapma. Kalkma işte. Hadi şu yemi de yiyin de size kümese, kümesinize sokayım. Bir de yukarıdaki damızlık kümesini açacağım şimdi. Bir de o kümese bakayım. Ondan sonra bugün günü noktalamış olalım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğeni yap, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.